Olayın karşısından sıyrıldı. Hareket ediyor ceza sahamıza. Çevirdi ortaya. Perişan. <laughs> ceza sahasına. Kuarejma. Kuarejma vurdu. Kaleci kaldı. Solaya. ayak Kaleci Şehi. Golfodan pas. Cenk'i indirdi. Kerim hareketlenecek. Çekti topu Kerim Fray. Yanında Cenk koşu yapıyor. Uzak noktaya baktı. Orada Kuarejma var. Kontrol Kuarejma'dan. Bakıyor ceza sahasına. Kuarejma. Kaleci sektirmedi. İsmail de bindirme yaptı. Top Kuarejma'da. Çekti topu Kuarejma. Atiba yanında onunla oynuyor. Atiba'dan Arapası. Cenk. Kuarejma tekrar Cenk'e geçmedi top. Müdahale savunmadan Arapi yerinde bir müdahale yaptı. Ama Kuarejma topu gitti aldı. Beşiktaş hata devam ediyor. Ricardo Kuarejma çok güzel sevildi. Ceza sahası çevirdi ortaya kaleye doğru. Son anda kaleci şey. Cezazi'nin bakıp formasından da çekilmiş. Ayağının dışıyla bir top. Dışarıya gitti. Vanesma verdi ona. Cenk Tosun birebirde kaldı karşı karşıya kalabilir mi? Cenk Tosun şu şansı arıyor. Çapraz'ı Cenk vurdu. Şehit göz kontrol. Pası verdi Atiba ceza sahasında. Çapraza Atiba dışarıya gitti. Atiba açımsın. Yine bir gol şansı Beşiktaş için sola doğru bıraktı. Hareketlenen İsmail Köybaşı bakıyor ceza sahasına. Yaptı ortayı. Çek vurdu kaleciyle kaldı. Gökhan döndü. Sokulur ceza sahasına. Gökhan'dan pas savunmadan sekti Cenk'in arkasında. Pres Andreas Beck'ten kaleciye doğru bir pas. Ters bir top oldu. Kuarejma hatamız devam ediyor. Ricardo Kuarejma dışarıya gitti top. Bir kez daha izliyoruz pozisyonu. Şu ana kadar kalemize en tehlikeli geldikleri an diyebiliriz. 60. dakika Berişan'ın ortaya çevirdiği top. Olayınka Tolga uzandı, toplu şere gitti. Şkenbil oynadı, tekrar eski ardinya. Sola gönderdi, orada Berisha var. Berisha. Sekti i̇şte top, ceza sahasında kaldı. Atlet şans şansı yakaladı Beşiktaş. Gökhan böyle süratli. 4'e 3 geliyoruz. Gökhan atı çalımı. Solda Kualejma var. Atarsa tehlike sağ da gönderdi. Orada Sosa bakıyor ceza sahasına. Tekrar Gökhan'a. Sol ayağında baktı kale. Gökhan kaleci uzandı. Şey uzandı atak devam ediyor Sosa Çevirdi ortaya gelmedi Mario Gomez'e. İyi aldı topu önüne. Kualejma'dan pas. Mario Gomez hareketlenecek çaprazda. Topuk bası güzel. Sosa Çekti topu. Atak devam ediyor. O ses Sosa bir çalımda. Topu biraz ayağından açtı. Sosa kaybetti. Kontrata çıktı çok adamla geldik ancak. iyi değerlendiremedi Beşiktaş. Şimdi Saman'ın arkasına yerinde bir müdahale.